Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bilmecelerle dolu, zihnimizi zorlayacak ama bir o kadar da eğlendirecek yepyeni bir seriye başlıyoruz. Her bölümde size ilginç bir bilmece soracağım, şıkları vereceğim ve doğru cevabı bulmanız için biraz zaman tanıyacağım. Bakalım ne kadar dikkatlisiniz? Hazırsanız ilk bölümümüz olan Sessiz Bilgelik ile hemen başlayalım. İlk bilmecemiz geliyor. Hazır mısınız? Sorumuz şu. Konuşmaz ama çok şey anlatır. Evet, tekrar ediyorum. Konuşmaz ama çok şey anlatır. Sizce bu ne olabilir? Gelin bir de şıklarımıza göz atalım. A şıkkı, kule. Kuleler gerçekten de sessizdir ve bize tarih hakkında bir şeyler fısıldayabilirler ama doğrudan bir şeyler anlatırlar mı? Düşünmeye değer. B şıkkı, kitap. Kitapların sayfaları arasında ne kadar çok bilgi, hikaye ve duygu saklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hiç konuşmazlar ama bize bambaşka dünyaların kapılarını açarlar. C şıkkı, rüzgar. Rüzgarın uğultusu bazen bir fısıltı gibi gelir kulağımıza, değil mi? Mevsimlerin değişimini, havanın durumunu anlatır bize. Bu da güçlü bir aday gibi duruyor. Ve son şıkkımız D şıkkı, kum saati. Kum saatleri de sessizce zamanın akışını gösterir bize. Her bir kum tanesi geçen bir anı temsil eder. Evet, şıklarımız bunlar. A. Kule, B. Kitap, C. Rüzgar ve D. Kum saati. Şimdi sıra sizde. Cevabınızı düşünmek için size 10 saniye süre veriyorum. Yorumlar kısmına tahminlerinizi yazabilirsiniz. Bakalım kimler doğru cevabı bulacak? Süreniz başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süreniz doldu. Umarım herkes cevabını düşünmüş ve yorumlara yazmıştır. Gelelim doğru cevaba. Konuşmaz ama çok şey anlatır. Bilmecemizin doğru cevabı B şıkkı, yani kitap. Tebrikler doğru bilenlere. Kitaplar içlerindeki yazılarla bize sonsuz bilgi, macera ve duygu sunarlar. Tek bir kelime bile etmeden bizi farklı zamanlara, farklı coğrafyalara ve farklı karakterlerin hayatlarına götürürler. Bir kitap, bir yazarın yıllar süren birikimini, bir tarihçinin araştırmalarını ya da bir şairin en derin hislerini bize sessizce aktarır. Sayfalarını çevirdiğinizde aslında binlerce kelimeyle size seslenirler. Bu yüzden konuşmaz ama çok şey anlatır tanımına en uygun cevap kitaptır. İlk bölümümüzün sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bu serinin devam etmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil simgesine tıklayarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bilmecede görüşmek üzere, hoşça kalın.